Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin konusu farklı şeyler hakkında bilgiler vermek. Öncelikle arkadaşlar bugünkü ilk konumuzu e, Çernobil patlaması olarak belirledim. Arkadaşlar Çernobil patlaması ve Çernobil'in ne olduğunu şimdi hatırlamaya başlayalım. Çernobil patlaması Sovyetler döneminde İkinci Dünya Savaşı yaşanırken veya Soğuk Savaş dönemindeyken patlamış bir tane santralin olduğu bir şehirdir. Kiev kendisi aslında şehir olarak geçmiyordur. Kiev kentine bağlıdır. Şu anda Çernobil birçok sıkkı askerle ve onun gibi tank gibi benzeri eşyalarla korunmaya çalışılıyor. Ama yine de bari birkaç kişi şanslıysa eğer Ukrayna'ya gidip oraya gezebiliyor. Öncelikle arkadaşlar Çernobil santralinden bahsetme, bahsetmek gerekirse. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ukrayna'nın olduğu yer burada. Ve şu Beyaz Rusya denilen şey aslında Belarus oluyordu. Ee, Kiev kenti de gördüğünüz gibi Ukrayna'nın başkenti olarak bu bölgede. Onun dışında bize en yakın şehirlere Odessa olarak geçiyor sanırım. Ya da Kırım oraya bağlı olarak geçiyorsa resmi olarak Kırım. Öncelikle arkadaşlar e, patlamaya neden olan şeye birçok teori var. Bu teorilerden ilk öncelikle bir tane yöneticilerden biri uranyumu fazla son dereceye getirtmiş ve bu getirtme uranyumu aşırı derece ısıtıp fazla çöp salgılamasına neden olmuştur. Aslında arkadaşlar Ukrayna'daki ya da diğer ülkelerdeki nükleer enerji güneş panellerinden daha çevreci bir enerjidir. Bunun sebebi ise güneş panellerinin yapımında birçok zararlı madde kullanılmak, kullanılmaktadır. Ama tek bir sıkıntısı vardır nükleer santrallerin. Nükleer santraller aşırı fazla çöp boşaltımı yaparlar. Bunun için ise bazı e, depolar koyulmuştur. Ama bu depolar bazen çok fazla ısınıp patlamalara neden olabilir. İşte bu depolardan biri de benim düşünceme göre, benim kendi teorime göre uranyuma çok fazla yüklenildi ve çöp boşaltımı aşırı fazla oldu. Çöpler de birikince sıcak bir havada el, protonlar ve nötronlar çarpışmaya başladı. Ve bu çarpışma sonunda patlamayla beraber yakınlardaki diğer e, nükleer çöpler ve atıklar da bu patlamaya dahil olarak patlamayı büyüttü. Yani arkadaşlar ilerlemeye bakılacak olursa Kiev şehrinden Tam olarak evet arkadaşlar, tam olarak Ukrayna'nın Kiev kentinden, yani şu bölgeden patlayan nükleer santral neredeyse, şurayı kapatalım telif hakkı gelmesin. Ee, Kiev'den başlayıp yavaş yavaş diğer şehirlere de radyoaktif gazlar salmıştır. Örneğin e, bununla bir örnek vermek gerekirse arkadaşlar, bu bölgede başlayan nükleer enerji ve radyoaktif şeyler Rusya'ya, Beyaz Rusya'ya, Litvanya'ya, Polonya'ya, Slovakya'ya, Kişinev'e, yani Kişinev dediğime bakmayın, Moldova'ya, Romanya'ya, Macaristan'a ve diğer Balkan ülkelerine, Balkan ülkeleri dahil Türkiye'ye bile ulaşmıştır. Onun dışında Almanya, İngiltere, Fransa, İspanya gibi ülkeler de bu olaydan bayağı etkilenmiştir. Peki ya buna neden olan şey neydir? Arkadaşlar bu da benim teorim. Ee, o ülkelerdeki nükleer santrallerdeki enerjilerden de bence dışarı çıkan çöplerden de e, elektronlar ve protonlar, ay yanlış dedim herhalde. Protonlar ve nötronlar çarpıştığı için o bölgelerdeki şey daha da arttırdı bu gazı ve etrafa yayılmasına sebep oldu. Hatta Afrika'ya bile ulaşmıştı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Onun dışında bir tekrardan geri gidelim. Radyasyon nedir ve tam olarak nelere sebep olur şimdiki konumuz ise. Radyasyonun sebep olduğu şeylerden ilki genetik mutasyon ve genlerin zarar görmesidir. Radyoaktif o kadar güçlü bir enerjiyle vücuttan geçer ki e, hatta ben bu kaynakların bir kısmını arkadaşlar bir YouTube kanalından bulmuştum. Araştırmıştım. Kendisi çok iyi bir kanaldır. Adını hatırlamıyorum ama izlemenizi öneririm. E, reklam değil bu arada. E, Ukrayna'da ya yani yanlış dedim. Aha. Radyoaktif o kadar hızlı bir şekilde vücuttan geçer ki enerji, nükleer enerji ve radyoaktif enerji o kadar hızlı geçtiği gibi aynı zamanda güçlü olan radyasyon ve şeyler nükleer e, vücudumuzdaki genleri de bazen delebilir. Ve bunlar da bir takım genetik mutasyonlara sebep olabilir. Bunun sebebi de aynı zamanda A V M'lerde göz kapaklarımızı kuru et, hissetmemizin sebebi de radyasyon oluyor. Peki arkadaşlar, bu Kiev bölgesinde başka yaşayanlar var mı hala? Evet arkadaşlar, Kiev bölgesinde yani Çernobil'de yaşayan kişiler vardı. Patlamadan sağ kurtulmalarına rağmen birçok şeyden etkilenmişlerdi ve bu yüzden arkadaşlar şu anda çok kötü durumlar içerisindeler arkadaşlar.
Onun dışında başka ne örnek verebiliriz? Ee, radyoaktif enerjiye. Radyoaktif enerjiler arkadaşlar gerçekten muhe-, mükemmel, olağanüstü bir enerjiye sahiptir. Ama aşırı fazla su kullanımına, kullanımına ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden çoğu e, nükleer santral hatta suların, yani suyun olduğu bol denizlerin ve okyanusların yanına inşa edilir. Buna örnek vermek gerekirse örneğin Akkuyu nükleer santrali gördüğünüz gibi denizin yanına inşa edilmiş. Şu şekilde. Bakın diğer fotoğraflardan da görebiliriz buradan. Burası da bakın. Nükleer santraller çoğu zaman, hatta neredeyse her zaman nükleer e, sularına, suların yanına giderler. Ama en büyük sıkıntılardan biri de burada başlıyor. Bazen atıklar depolara değil de sulara boşaltılır. Ve bunun yapılması gerçekten mutasyona sebep olabilir hayvanlarda da. Buna doğru bir fotoğraf bulacağım arkadaşlar. Arkadaşlar fotoğraf bulamadım ama neye sebep olduğunu söyleyeyim. Dört göz, üç kol gibi özelliklere sahip olma ihtimalleri var. Ama bu genelde nadir olan bir durum oluyor. Genelde daha mantıklı şeyler olan hastalıklar, kanser, lösemi gibi özelliklere sahip olabiliyor bu nükleer enerjinin yaydığı şey. Radyasyon. Arkadaşlar bunun dışında nükleer enerji ile hakkında başka bilgi vermek gerekirse Çernobil santralinde sadece bu konu değil. Okulda da öğretmenimiz bize hatta böyle söylemişti. Nükleer santral aslında öyle olmamıştı. Nükleer santralin patlamasının sebebi bir insandı demişti öğretmenimiz de bize. Ama arkadaşlar bu ya yanlışlıkla oldu ya da bilerek. Ama kimse bunu bilmiyor. Belki de ilerleyen zamanlardaki gelişen teknoloji sayesinde bunu kimin yaptığını bulabiliriz. Ya da patlayacak olan diğer nükleer santraller hakkında. Evet arkadaşlar, illaki bir tane daha nükleer santral patlayacak. Hatta patladı bile. Ee, Japonya, Rusya gibi ülkelerde geçen yıllarda patlamıştı birkaç tane nükleer santral. Ya da bir tane diyelim direkt. Ama bunlar aşırı fazla büyük etkilere sebep olmamışlardı. Ama arkadaşlar Japonya'nın ve onun gibi yerlerin konumu e, yani en azından onlar genç bir ülke olarak geçmiyor. Ama fakat Türkiye'de Akkuyu Santrali'nin inşa edilmesi bence çok kötü bir şey ve tehlikeli bir şey. Çünkü arkadaşlar Akkuyu Santrali'nde bir deprem olduğu zaman sonumuz Çernobil'den pek farklı olmayacağını herkes biliyor.
Bu durumda yapılması gereken şeyler, nükleer enerji her zaman berbat ve güzel yönlere sahiptir. Ama bunu unutmamamız, unutmamamız gerekiyordur. Her enerjinin fazlası ve her şeyin fazlası zarar verir. Yani bu demek oluyor ki eğer nükleer santralde fazla enerji de yayılırsa, eğer nükleer santralde fazla enerjiler artık birikemeyip yani birikemeyip dışa vurabilir ve elektronlarla nötronlarla protonların çarpışmasına neden olabilir. Belki de nötronu yanlış diyorum ama neyse. Ee, arkadaşlar sıradaki olarak son olarak söyleyeceğim şey ise arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak söyleyeceğim şey ise aslında Google'dan bir bilgiye bakmak olacak. Öncelikle buradan bakalım. Evet arkadaşlar, elektron ve protonlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde oluşurlar ve üç şeyden oluşurlar. Nötron, proton ve elektron. Bunların patlamalara sebep olan arkadaşlar şudur. Elektronlar şurada dönen yeşil şeylerdir, eksi şeklinde olanlar. Ve nötronlar protonlarla birleşik ya ve yapışık olan şu şeylerdir. Gördüğünüz gibi. Bunların şey olması için atomun parçalaş, parçalanması gerekir. Ama bazen arkadaşlar elektronların enerjisi dediğim gibi artabilir ve fazla hızlı dönmeye başlayabilirler ve birbirleriyle çarpışabilirler ve bu muazzam bir enerjiyi ortaya çıkarır. Bu da patlamalara sebep olur. Şimdilik bugünlük arkadaşlar Çernobil hakkında bu kadar bilgi yeter. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.